Mesela Kur'an'ın muhatapları Mekkeli müşriklerin hayatlarına baktığınız zaman şöyle bir eylemsel analiz yapın insanların yaşantılarından. Putlara tapıyorlar. O bir zulüm. Çünkü Allah putlara tapılmasını emretmedi. O bilgi hakikat değil. Kendi uydurdukları bir bilgi. Allah kendisine tapılmasını istiyor. Sen Allah'a değil de Allah'tan başkalarına tapıyorsan bir zulüm icra ediyorsun demektir. Şimdi bakın bunun doğurduğu zulümler var. Yani bir davranış başka davranışları doğuruyor. Sistem orada Mekke'de neyin üzerine kurulu? O putperest anlayışın üstüne kurulu. Bütün davranışlar ona göre şekilleniyor. Kabe'de ibadetten tutun, Darün Nedve'de verilen kararlara kadar insanların evlerinde uyguladıkları adab-ı muaşerete kadar. Hepsi o zulme göre şekilleniyor. Tıpkı içinde yaşadığımız dünyada Allah'a kul olma adına değil de başka sistemlere kul olma adına oluşturulmuş bütün anlayışların alt birimlerinde insanların aynı zulmü yaygınlaştırarak uyguladıkları gibi. Yani bugün toplumsal manada suç diye bildiğimiz birçok şey aslında bizim geçmiş kültürümüzle alakalı. Yani mesela laikliğe göre zina diye bir kavram yoktur. Zina diye kavram İslam'a göre vardır. Bu toplum Müslüman olduğu için zina diye bir kavramı bilir. Laikliğe göre faiz kavramsal olarak vardır ama helallik haramlık noktasında bir tercih yapma şekline geldiğinde faizin helal olduğuna karar verir laiklik. Faizin haram olduğu kanaati yine bizim İslam düşüncemizden kaynaklı bir kanaat. Yani bakın baştaki uygulanan bir temel anlayışın aşağıya doğru açılımlarının nasıl kendisine göre şekillendiğini ortaya koyuyor. Laikliğe göre içki haram değildir. Yani laik devlet içki fabrikaları kurabilir. Ama İslam'a göre içki haramdır. Bırakın içki fabrikası kurmayı, içki üretmek için hiçbir şeye izin verilmez gibi. Yani temeldeki düşünce insan hayatının tamamını kuşatacak nitelikte bir şey ortaya koyar. Mesela laikliğin aile hukuku, diyelim ki işte medeni hukuk dediğimiz alan içerisinde kanunlar hangi anlayışla oluşturulmuşsa odur. Mesela orada haremlik selamlık diye bir kavram yoktur. Yani zinaya yaklaşmayın diye bir kavram yoktur laikliğe göre. Çünkü laikliğe göre zina diye bir kavram yoktur. Dolayısıyla baştan sizin benimsediğiniz o sistem var ya, onun hayata açılımının nasıl hayatı kuşattığını anlamamız lazım. Evet, zulüm baştan başlar, aşağıdan değil. Baştan başlar, aşağıya doğru yayılır. Ve artık öyle bir hale gelir ki toplumun hepsi zalim olur. Sonra siz insanları bu ikilem arasında şu suçu, yani geçmiş anlayışınız ya da inandığınızı söylediğiniz İslam anlayışına göre suç olan bir şeyin uygulandığında niçin bunu uyguladığına dair bir sorgulama yaparsınız ama zaten toplumsal manada uygulanan hukukta o suç olmadığı için çok bir şey karşılık bulmaz sizin eleştiriniz vesaireniz.